Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ali Eren'le birlikte tenis maçı yapacağız. Onu göstereceğiz. Ali Eren geçen penaltı challenge'da beni yendi. Onu da üstten izleyebilirsiniz. Ne düşünüyor?
Vallahi geçenkinde iddialıyım demiştim. Geçenkinde yendim. Bunda da iddialıyım. Bunda da yeneceğimi düşünüyorum.
Ama geçenki bayağı uzun sürdü ha.
Aynen arkadaşlar, onda bayağı gözümüz kapalı olduğu için bayağı bir zorlandık zaten. Zar zor yendim Kadir abi de. İnşallah bugünkünde de yenmeyi düşünüyorum.
Manyak.
Şimdi Kadir abi.
Arkadaşlar bunda vallahi Ali Baba'ya pek bir şey diyemeyeceğim. Ben bayağı iddialıyım. Yani Ali Eren sayı atarsa dua etsin, şükretsin. Bilmiyorum artık. İnşallah kazanacağım. Bilmeyenler için tenis nasıl oynanır, ayak tenisi onu göstereyim. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama tekrardan göstereyim bak. Geç Ali Eren bir. Arkadaşlar bunu normalde ikili üçlü de oynayabiliyorsunuz ama bakın biz tekli olduğumuz için 3 dokunma hakkımız var. Ama yere bir tane sekmek zorunda. Bak. At Ali Eren. Yere bir tane çekecek ama şöyle de olabilir. At. Mesela havadan geldi. Topa dokunabiliriz. Havadan da dokunabiliriz. Şu da var. At bir tane de. Yere mesela sekti. Tabi açılabiliyoruz istediğimiz yere kadar. Sektikten sonra da vurabiliyoruz. Bu. Oyunumuzun şekli bu. 3 dokunma dedim. Onu yanlış dedim. Pardon. O ikişerli, üçerli kişi olduklarında 3 tane dokunma hakkımız var. Bunda tek elli olduğumuz için tek dokunabileceğiz. Bakalım ne olacağız. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi Ali Eren'le oyunumuza başlıyoruz ama zeminden dolayı sayılar olursa sayılacak. Öyle anlaştık Ali Eren'le. Çünkü zemin bozuk, rüzgar da var.
Aynen.
Hadi başla bakalım. 5 yarı 10'da bitiyor. <laughs> Durum 1-0.
Ya elime çarptı. <laughs> Arkadaşlar elime çarptı tabii. <laughs> Aynen.
Yapacak bir şey yok. Sayı alan başlar arkadaşlar.
Sayı yalan başlıyor.
1-0.
Her zaman.
2-0. Zeminden kaynaklı oldu.
<laughs> Zemin. Ki.
Arkadaşlar bayağı bir rüzgar var vallahi. Geçenki videomuzda da bayağı vardı. Şimdi de var. Hani her şey sizler için. Lütfen 1000 abone olalım.
Aynen arkadaşlar.
Durum 2-0.
<laughs> Hadi. Ya hadi.
Lan ters atacaktım ha.
Ha işte bu. <laughs> Aldım arkadaşlar sayıyı.
Yapma be.
2-1 şu an durum.
Arkadaşlar tersi atacaktım ya. <laughs> Ayağıma takıldı. Neyse onun için bir şeyler atsın verek ya. 2-1 hadi.
<laughs>
Atışa bak lan. Bir de ta geriye atıyor.
Ah, anlatamadım ya.
Ya. Ya. Durum 3-1 arkadaşlar.
Topuma doğru geldi. Şu an 3-1 arkadaşlar.
Bayağı da rüzgar var bak, harbi diyor. Her şey sizler için. 1000 abone olalım lütfen. Lan hayır.
Çizgi. Sayı arkadaşlar. Çünkü tam çizgideydi.
Arkadaşlar tam şu sarının üstüne geldi. Şans işte.
<laughs>
Ballı. Durum 3-2. Haydi bak.
Ya şöyle şey tam şeyine bırakacaktım.
Durum 4-2.
Tam şuraya bırakmaya çalıştım da.
Öyle işte bırakmayla olmuyor işte. Durum 4-2 arkadaşlar, ilk yarının bitmesine bir sayımız kaldı.
İnşallah alırım arkadaşlar Allah.
Zor zor, o penaltıdaydı öyle. 1-0. La.
İşte bu. <laughs> Şu an 4-2 ben top alıp geliyorum.
Arkadaşlar şekil şüküle girdim, biraz hava yaptım biliyorsunuz mu? Durum 4. Ya bir daha acık şey olsun biliyorsunuz mu? Sayı attıkça morali bozuluyor. Verdik ona. Durum 4-3.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. <laughs> Şeyimle alıyorum arkadaşlar, oynayarak alıyorum.
Neyinle alıyorsun? He? Neyinle alıyorsun? Hadi bakayım hadi.
Başlıyorum.
İçeride. La.
Ah işte bu. 4-4 arkadaşlar, yine aldım sayı.
Hadi be.
<laughs>
Daha içeri yavaş bırakayım dedim, olmadı. Son sayıyı atan yarı 5 oldu.
Bu dursun öyle.
O kaldır ya. Arkadaşlar feci halde bir rüzgar var. Harbi diyorum. Seslerde belki zaten rüzgar şeyler çıkıyordur. Hani ona rağmen sizler için çekiyoruz. Lütfen abone olun ya. Beleş ya, abone oluna bas gitsin. Like, abone ol. Öner arkadaşlar. Başla.
Vallahi.
Durum 4-4.
Şu an 4 arkadaşlar, başlıyorum.
Hadi.
Ah!
Oldu. <laughs> Sayı içeride arkadaşlar.
Arada her yer yıkıldı arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar feci halde bir rüzgar var. Durum şu an arkadaşlar, durum şu an 5-4, ilk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıya başlıyoruz.
Görüyoruz.
İlk yarıyı 5-4 ben kazandım. <laughs> İlk yarı Ali Eren başlamıştı. İkinci yarı ben başlıyorum. Rüzgardan dolayı da şunları artık yanlara koyduk arkadaşlar.
Aynen.
Feci bir halde rüzgar var. Emek veriyoruz. Her şey sizler için. Lütfen bir abone olalım. Başlıyorum.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz.
Bedava. Basın abone ol. Basın abone olalım.
Aynen arkadaşlar.
Haydi başlayalım. Ya.
Olmadı arkadaşlar, geri gidiyor.
Durum 6-4. Bir de bana ilkin burayı verdi biliyor musunuz arkadaşlar? Hile yaptı akıllı.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Alsa. Bura biraz aşağıda. He.
<laughs> Oynuyoruz normal.
Haydi bakalım. 6-4 durum. Hop dışarıda.
Ah dışarıya çıktı. Arkadaşlar dışarıya çıktı Kadir abi <laughs> 7-4 yeniyor. İnşallah.
İlk yarıdan hızlı oldu vallahi. İlk yarı biraz çabalattı beni de şimdi hızlı. İki sayı hemen aldı bak.
Sayı veriyorum arkadaşlar şimdi avans olsun.
Bizim taktiği yap.
<laughs>
7-4.
Top yerden geliyor arkadaşlar ya.
İlk başta ne demiştik?
Gördünüz ya.
Zemin azizliğine uğranabilir.
<laughs>
Sayı sayılır. 8 oldu arkadaşlar. Haydi bakalım. 8-4.
8-4 arkadaşlar. İyi bunu atma.
Evet.
Hadi.
Ya!
Dışarıda.
İçeride ya. Arkadaşlar 9-4 Kadir abi yeniyor, son sayısı inşallah vermemeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar sayı alacağız.
Bakacağız artık. Durum 9-4 arkadaşlar. Oyun yapayım ya. Biraz Ali Eren'le oynamak istiyorum da o çabalıyor. Sayı ve ye diyor. Sayı at bana diyor. Yoksa oyun yok.
Arkadaşlar biz geri dönüşün insanıyız.
İyi hadi bakalım.
Geri dönüş yapacağız.
Belki uzatma veririm. Belki acırım buna arkadaşlar. Durum 9'du. Acımak değil. Estağfurullah. Kıyamam ben buna. <laughs> 9-4. Ah.
<laughs> Aldım arkadaşlar 9-5, gördüğünüz gibi biz geri döneriz.
Durum 9-5 oldu arkadaşlar. İyi hadi bakayım. İçeride. Dışarıda mı? Arkadaşlar top tam dışarı gitti. Biraz daha ucuna. 9-6 oldu. Bir sevinsin ya. Yok sayı atacağından falan diye de sevinsin diye arkadaşlar. Ha durum 9-6. Dışarı gitti. Lan bak kendi görmüyor daha kendi. Arkadaşlar şuna bak bak. Şey bir film vardı animasyon. Şöyle bir şey <laughs> şöyle bir şey giderdi.
<laughs> Daha gidiyor arkadaşlar.
Bayağı bir rüzgar var vallahi billahi ya. Şey silah milah sıkarlar, ismini getiremiyorum da. Koy boylu moy boylu neyse. Haydi bakalım.
Başlıyorum arkadaşlar yine.
Tam ora gibi. <laughs> Şuraya bak hele ya.
<laughs> Şu an 9-6.
Hadi başla. 9-6.
Başlıyorum.
Lan.
<laughs> Kadir abi vurmayı herhalde arkadaşlar.
Ağzına zeminin azizliğine vuruyor yemin ediyorum ya. <laughs> Al bak.
<laughs> 9-7.
9-7. Vallahi haşat buraya.
Bir.
Buralara konut yapacaklar arkadaşlar. Konut yapmadan biz de video çekek diye geldik.
<laughs> Hayır.
Hadi bak. 9-7.
Başlıyorum.
Hadi. İçeri. Aha içeri. Lan.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir akıllı görülmez ya. Top zaten dışarı gidiyor lan, niye kafa vuruyor?
Dışarı gitmiyor, içine geliyor diye geliyor.
<laughs> Dışarı gidiyordu. Arkadaşlar şu an Ali Eren'i ben 10'a 7 yendim ama 2 uzatma vereyim şans. Yani toplam 12'de bitsin, 2 uzatmaya çıkalım. 10'a 7 normalde kazandım. Buna 2 gollük şans veriyorum. Bakalım ne olacak.
Şans veriyor arkadaşlar bana. İnşallah bu şans değil. Kadir abi.
10'a 7 şu an top bende. Haydi bakalım. Biraz oyna be. Biraz zevkini al. Lan hadi lan. Ha içeride. <laughs> Ben de ikiledin.
Nasıl girdim havada ama yere değmedi ki.
Ya bırak, tek dokunacak. Çift 3 2 kişi 3 kişi olsa.
Ya <laughs> öyle mi var, öyle bir şey var ya.
Arkadaşlar normalde ben bu oyunu Ali Eren abi Süleyman'la oynardım. Süleyman'a selam olsun, o da askerde şimdi. Beni tövbe yenemezdi. Ali Baba da o yolda gidiyor işte.
Ben hazırım arkadaşlar.
Son sayım arkadaşlar. Bir daha uzatma yok. Attım bitti. Durum şu an 11'e 7 değil mi?
Aynen 11'e
11'e 7 attım mı bitti arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah alacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Ve şampiyon benim arkadaşlar. Ben ne dedim arkadaşlar? Bunda çok iddialıyım. Biraz şans verdik Ali Baba'ya. Biraz oynasın falan diye. 12'ye 7, hatta 2 de uzatma verdim. Onda bitiyor normalde. Yendim Ali Baba'yı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi arkadaşlar bunu da yendi. Biraz zeminin de zaten azizliğine uğradık.
Zemin haşat. Arkadaşlar geçen gözü kapalı penaltı challenge'ımızda üstten izleyebilirsiniz.
Gördün arkadaşlar.
O da çok kötü bir rüzgar vardı. Kale yapmıştık, göstermiştik sizlere.
Aynen. Kale yıkıldı gördüğünüz üzere.
Kale haşat oldu.
<laughs>
<laughs> İşte burayı da yaptık. Bu da güzel bir video oldu bence. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Aynen.
Bakın.
Eğer bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, çevrenize önerin.
Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Basacaksınız, ücretsiz abone olacaksınız.
Beleş ya, abone ol, bas, beğen, bu kadar basit arkadaşlar lütfen ya.
Bas abone olun arkadaşlar.
Eğlenceli videolar çekmeye çalışıyoruz. İstek ve önerileriniz olursa alttan yazın ya, yazın ya. Allah aşkına arkadaşlar lütfen ya, çabalıyoruz bakın hele. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.